Merhaba değerli arkadaşlarım. Salgın hastalıklardan nasıl kurtulacağız? Değerli kardeşlerime anlatacağım. Allah'ın izniyle bunu yaparsanız kısa sürede kurtulacaksınız. Değerli kardeşlerim, salgın hastalığına yakalandığımızda ne yapmamız lazım? Öncelikle evimizde oturup tedavimizi yapacağız doğal yollardan. Arkadaş toplumuna girmemeye çalışın. Ailenizle konuştuğunuzda yüzüne direkt bakmayın, başka tarafa bakıp konuşun. Çünkü nefesle beraber bu salgın hastalıkları birbirine bulaşıyor, bulaştırılıyor değerli kardeşlerim. Öncelikle ne yapabiliriz? Şöyle bir boş kutu alıyoruz. Eczaneden içi bitmiş bir sprey olabilir ya da başka bir yerden alabiliriz. Bir kutu alıyoruz. Biberiye yağı alalım. Şöyle şu şekil biberiye yağı bir kutu alalım. Bir de elma sirkesini alalım. Elma sirkesiyle biberiye yağını eşit şekilde burun spreyine, hani böyle bir spreyin içine koyuyoruz. Çalkalıyoruz. 3-4 dakika sürekli çalkalayın. Boğazınıza 3 kere, burun deliğine birer kere sıkın. Bunu yaptığınızda derhal boğazınızdaki gripler, mikroplar geçecektir. İsmini anamıyorum, anarsam hastalığın ismini derhal Facebook engelleyecek bizi. Değerli kardeşlerim, bunu yapacağız. Günde bir kere yapabiliriz. Zaten birinci kullanımda bitecek bu Allah'ın izniyle bu hastalık. Bunun dışında eğer ki sürekli öksürüyorsanız, ciğerlerinize vurmuşsa, nefesiniz daralmışsa değerli kardeşlerim ne yapabiliriz? Karabiber, tarçın, zencefil, zerdeçal. Bunları eşit şekilde bir tabakta karıştırıyoruz. Yani birer yemek kaşığı diyebiliriz. Bunları karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığın yarısı kadar bir bardak sıcak suya, kaynar suya karıştırın sürekli, ılıyınca bunu için günde 2-3 kere içebilirsiniz. Zaten bunları yaptığınızda derhal vücudumuzdaki gripler bitecektir Allah'ın izniyle. Veremi olan, astımı olan, sürekli öksürüğü olan bunu yapsın birkaç gün. İnşallah kurtulacaktır bundan. Bunun dışında bir tane soğan, bir yemek kaşığı zencefil, bir yemek kaşığı zerdeçal. Bunları 2 bardak su, 3 bardak da olabilir. Bunları 15-20 dakika kaynatıp bir çay bardağını içebiliriz. Sabah, öğlen, akşam birer çay bardağı, aç tok fark etmiyor. Bu da çok faydalı bir şey. Bunun dışında bir yemek kaşığı karabiber, 6 yemek kaşığı pekmez, 1-1,5 yemek kaşığı zeytinyağı cezvede bunu biraz kaynatıp ılık ılık hastanıza içirebilirsiniz. Çocuklar da içebilir. Biz bunu yaptık, derhal kurtulduk. Değerli kardeşlerim, bu kadar hastalık geldi, gripler geldi. Yani bunu yapınca özellikle bu sprey, mesela bir komşuya gidiyorum, herkesin gözü yaşlı, burnu şişmiş, efendim mesela öksürüğü, hapşuruğu var. Yanlarına oturuyorum. Tavsiyem şudur: öksürdüğünüz zaman ters yöne öksürün. İnsanlara karşı öksürmeyin, insanlara karşı konuşmayın, biraz ters durun. Burunda hafif yanma olduğu zaman benim hemen bu spreyi buruna sıkıyorum, boğaza da sıkıyorum. Derhal bitiyor. Yani benim mesela o kadar hastalık geldi 2-3 yıldır. Bir dakika bile Yani bu hastalığı yaşamadım. Bizim ailede yaşayanlar olmadı. Allah'a şükürler olsun. Bunu yaparsanız inşallah şifası olur. Değerli kardeşlerim, bu tür videolarım devamı için videolarımı beğenin, paylaşın, arkadaşlarınız da faydalansın. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu, mutluluk, barış dolu günler versin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.